Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield'ın 8. bölümü olması lazım. Bugün kaldığımız yerden 4. kısma devam ediyoruz. En son bizim lavuk gitti üst kuzey tarafa şey yaptı işte, kendini kahraman gibi göstermek istedi. Şimdi onları kurtaracağız. Biz buradan çıkabilelim diye bizim komutan burayı bombalayacakmış.
Sıçarım böyle işe. Ne diye buraya tahsis edildim ki?
Aha. Türk askeri konuşuyor da acı. Ben sizi öldüremem. Dayı görme beni be. Ama harbiden gözünü yani birazcık kötü gözlüsün abi. Şimdi ben sizi öldüremem. Şuradan hızlıca gideceğimiz yere gidiyoruz hacı. Ya, tırmanamaz mısın lan? Allah.
Now, where's the entrance to this damn place?
Aa, buradan gideceğiz, tamam. Buradan nereye gideceğiz? Böyle. Nasıl nereye gideceğiz lan? Abi. Böyle mi gideceğiz? Hayır abi, böyle gitmeyeceğiz. Gideceğimiz yer şurada, tamam mı? Ah! Gördüler beni. Arkadaşlar ben vuramam, askerleri vuramam. Vuramam yani. Ayrıca Türk askeri onlar. Osmanlı'nın yiğitleri onlar. O yüzden direkt rush diyoruz. Hiçbirini öldürmeden. Haydi bakalım. Açın kapıyı. Ha, aynen değil mi? Ha, lavuk ölmemiş.
What, again? You sure you didn't just want to shoot me?
Come on. Let's get you out of here. This place is about to come down any moment.
We can't leave. There are still hostiles coming, and we can't outrun them with our wounded.
Ya ne diyorsun amına, bombalayacaklar ya burayı. Öleceğiniz hepiniz.
You get going then. I'll cover your retreat.
The bishop is still
I'll make it look like I'm capturing the fort. It'll be enough distraction. Once you get past Allied lines, send up a flare. Let me know you're safe. I'll make my retreat then. Oh, so you're disobeying orders now?
Well, I assume you did to come here.
Hayda.
Yeah.
<clears throat>
Yeah. You're a proper Aussie now. Gotta look the part.
Şapkasını kıvırdı.
Up and at 'em, lads. Let's go.
Ah lan Bishop. Geber orospu çocuğu seni. Bütün askerleri vurmuşlar galiba.
Well, this is it, I guess. Hay içine sıçayım! I'll take you all on!
Abi ne yapacağım? Allah'ım vurmayın beni. Can topla bir dakika. Abo geldi. Allah. Ah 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 ah. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Tamam şuradan gideriz herhalde. Ah. Tamam hacı buradan gidiyoruz. Ay kurban olurum sana. Tamam aga geldim. Aç abi kapıyı, geldim. Abi vurdurtma bana onları. Aa tek mermiyle ikisini de vurdum la. Ah ah ah. Allah kahretsin. Üstlerine yıkıldı.
Christ, they don't have better aim. Christ!
Abo yakma beni. Ah. Oğlum bu oyunu ilk böyle oynayan bir tek ben olabilirim yani şu an.
Can't believe they're actually going to fall for this.
Abi nereye gideceğiz? Gir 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 gir. Ay mecbur öldüreceğiz. Allah kahretsin ya. Abo. <laughs> Allah kahretsin, bir dakika, bütün odam kayboldu. Tamam buradayım. Buradayım, geldim. Hocam benim neyim kötü birazcık ya sanki.
Dikkat et ahmak herif, hadi ileride! Sayınız çok az!
Allah kahretsin ya, hepsini vurdum. Abo yanıyorum.
Go to hell.
Ananı sikerim senin canın cehenneme orospu çocuğu seni. Ah yazık garibim nasıl bağırdı ya.
Jack better be close.
Yazık nasıl bağırıyorlar ya. Ah lan. Abi yanıyorum. Allah kahretsin ya. İkisi de aynı silahmış lan. Tüh amına kodum seni ya. Öl orospu çocuğu. Ayağını sikeyim ölmedi ya. Ver amına oğlu. Gel.
Good kid.
Oo. Vahşi çatışma 9 ay sürdü. Sonunda Osmanlı uğruna çok şey felaket zafer. Analarını siktik. Analarını, analarını. 100 bine yakın Osmanlı askeri vatanlarını savunurken can verdi. Onların arasında sonradan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak deneyimli liderler çıktı. Mustafa Kemal Atatürk. Bu savaşta Avustralya ve Yeni Zelandalılar ilk kez ülkeler için savaştılar. Kahramanlık ve kardeşlik öyküleri bu ülkelerin ulusal kimliklerini oluşturmasına büyük rol oynadı. İşte Osmanlı adamın anasını siker. Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kısa bir videoydu ya, bölümdü. Ben bir önceki bölüm bu kadar kısa olacak. Ben bu bölümü bu kadar kısa olacağını bilseydim bir önceki bölümde aynı şey yapabilir, aynı bölüme koyardım bunu da. Bir sonraki şeyde bölümde bunu oynayacağız. Bizi hatırlayın kısmını. Sonrasında belki bunu oynarız. Ama muhtemelen bunu oynamayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm muhtemelen final olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.